Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal Trigonometri fasikülünde dik üçgende trigonometrik oranlar sıra sende testindeyiz. Arkadaşlar toplam beş tane çözeceğimiz soru var. Sorular gerçekten çok tatlı. Kolaydan zora şekilde ilerliyor. Fazla bekletmek istemiyorum. Sizden bir muhteşem üçlü bekliyorum. Beğenip yorum yapıp abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Geldim, sahnemi çevirdim. Şimdi birinci soru karşımızda. Birinci bölgede çalışıyoruz arkadaşlar. sıfır ile doksan demek birinci bölge demek. Koordinat sistemini geldim çizdim güzel insan. Şuraya geldim sıfır yazdım. Şuraya geldim doksan yazdım. Birinci bölge her zaman söylemişimdir, Allah'ın sevgili kullarının bölgesidir. Orada hiçbir zaman sıkıntı olmaz. Her zaman her şey pozitiftir. Ve gerçekten çok rahat şekilde işlem yaparsın. Geldik, şöyle bir denklemim var. Tanjant x değerini sormuş. Ne yapacağım? Tabii ki içler dışlar çarpımı yapacağım. Çarptığım zaman ne geldi? altı tane kosinüs x çıktı. Eşittir. bir ile çarptığın zaman zaten bir şey değişmeyecek. bir artı kosinüs x geldi. Kosinüsü karşıya attın. beş tane kosinüs x eşittir. Buradan bir çıktı. Peki kosinüs x'i yalnız bırakırsam buradan ne geldi? bir bölü beş gibi bir ifade çıktı. Şimdi ne yapacağız? Hemen başka bir değeri sormuşsa mecburen dik üçgen çizeceğiz. Geldik üçgenimizi sizinle şurada çizmek istiyorum. Şöyle üçgeni geldim çizdim güzel insanlar. Şuraya doksan derecemi yazdım. Şuraya x açısını yerleştirdim. Kosinüs neydi? Komşu bölü hemen yazıyorum hipotenüstü. Demek ki bunun komşusu bir, hipotenüsü beş. Mecburen burayı biz bulacağız. Nereden bulacağız? Pisagor teoreminden. Yaz Emre. A'nın karesi artı birin karesi eşittir beşin karesine. Buradan A'nın karesi eşittir yirmi dört çıkar. A sayısı kök yirmi dört yani iki kök altıdır. Şurası iki kök altı çıktı. Bizden neyi istiyor? Tanjant istiyor. Gel şurada tanjant x değerini hemen yaz. O da neydi? Karşı bölü komşuydu. O zaman iki kök altıyı zaten bire bölsen de yine iki kök altı çıkacak. Değişen bir şey yok. Birinci sorumuzun cevabı iki kök altı çıktı. Geçtim ikinci soruma. İkinci soruda tabii ki birbirini doksan dereceye tamamlayan açılar ve onların sinüsünün kosinüse, tanjantının kotanjantına eşit olduğunu görmeni istemiş bu soruda. Bak hemen şöyle bir şey yazmak istiyorum. A ile B'nin toplamı doksan derece olsun. Biz şunu biliyoruz arkadaşım. Sinüs A dediğim ifade her zaman kosinüs B'ye eşittir. Aynı şekilde tanjant A dediğim ifade o kime eşit? Söylüyorsun sen de kotanjant B'ye eşit. Peki hocam burada doksana tamamlayan açılar var mı? Var. Bak pi bölü beş dediğin ifade aslında otuz altı derecedir.
Peki yüz sekseni ona böldün on sekiz, üç ile çarptın elli dört derece. otuz altı ile elli dört birbirini kaça tamamladı? doksana tamamladı. O zaman şöyle yazdım mı? İlk başta burası şöyle uzun uzun yazalım. üç tane sinüs otuz altı derece artı iki tane kosinüs elli dört derece. Bunu yazdım. Bölü çizgimi geldim çizdim. Güzel insanlar, devam edersem burası dört tane sinüs kaç geldi? elli dört derece artı bir de burada kosinüs otuz altı derece çıktı. Bak şimdi güzel insan. Bunları otuz altı dereceye yazalım, tamam mı? Şöyle buna bir dokunma. üç tane sinüs otuz altı derece. Bunun eşiti kosinüs elli dördün eşiti neydi güzel insan? Tabii ki sinüs otuz altı idi. O zaman geldim buraya iki tane sinüs otuz altı yazdın. Şimdi geldim buradaki bölü çizgimi çizdim. Hepsini otuz altı dereceye çevirmek istiyorum. Şurası da dört tane ne geldi? Kosinüs otuz altı derece geldi. Artı bir tane daha kosinüs otuz altı derece geldi. Bak şimdi üç iki daha beş. beş tane sinüs otuz altı derece geldi. Bölü çizgimi çizdim. Dikkat, beş tane kosinüs otuz altı derece çıktı. E beşler birbirini ne yaptı? Pazara götürdü. Sin bölü kostan ne çıktı? Tanjant otuz altı derece geldi. İkinci sorumuzun cevabı da bu çıktı güzel insanlar. Mantık umarım anlaşılmıştır. Geldik hemen üçüncü sorumuza. Basit bir soru. Burada pi bölü altı değeri var. yüz sekseni altıya bölersen burası otuz derecedir. yüz sekseni dörde böldüğün zaman da kırk beş derecedir. Biz burada sizden sinüs otuz değeri ile tanjant kırk beş değerinin toplamını bulmanızı istemişiz. Sinüs otuz bir bölü iki, tanjant kırk beş bir, bir bölü iki ile birin toplamı da üç bölü iki gelir. Çünkü ne yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk. Bununla bunu çarpıyoruz. Bunda da topluyoruz. Mantık bu. Geçtik dördüncü sorumuza. Bizim artık yıllardır trigonometride karşımıza gelen, görür görmez ezberlediğimiz, ikizkenar üçgende de sürekli yaptığımız bir şey var. Ne o? Kayı özelliği. Kayı. Dört tane harften oluşuyor kayı. Şöyle yazayım. Kayı. Bu bizim için önemli. Osmanlı'da da biliyorsunuz kayı boyları vardı. Şurası kenar ortay. Şöyle yazalım. Kenar ortay. Böyle alt alta yazalım ki sığsın. Burası açı ortay. Şöyle açı ortay. Sonra şurası yükseklik. Tamam mı? Şöyle kısaltalım. Şu da ikiz kenar üçgen demek. Şimdi bu dörtten herhangi ikisi sağlandığı zaman diğer ikisi de sağlanıyor. Mesela bu ikisi de sağlanıyor. Ya da şuradaki ikili sağlanıyorsa geri kalan ikili de sağlanıyor. Burada ne var?
Bir ikizkenar üçgen var. Tamam. Alfa açısının tanjant değerini sormuş. Bir tanjantı, bir kosinüsü, bir sinüsü bulmak için banko dik üçgen olması lazım. O zaman hemen ne yapıyoruz? En sevdiğimiz şey dikliği aşağıya atıyoruz. Ama burada şöyle bir şey daha var. Senin indirmiş olduğun yükseklik üçgen ikizkenar olduğu için mecburen kenar ortaylık da sağlanacak. Yani şu kenarı iki eş parçaya böleceksin. beşe beş şeklinde ayırdı. Şurada güzel bizim en sevdiğimiz en minnoş üçgenlerden birisi beş, on iki, on üç üçgeni çıktı. Şurası kaç geldi güzel insan? on iki çıktı. Tanjant alfa şu üçgende şuraya h dersem A, H, C üçgeninde nedir arkadaşlar? Karşı bölü komşudan ne gelecek? on iki bölü beş çıkacak. Güzel insanlar, mevzu bu. Geldik bizim son sorumuza. Şimdi son soruda A B C'de bir kare. Tamam. A E uzunluğu E B uzunluğuna eşit. Direkt buraya K K demeyin. Çünkü şurada da bir oran var ya. Hepsini bir okuyalım. Ona göre yorum yapalım. C F şurası F B'nin iki katıymış. Bak şimdi. Ben buraya K dersem bura iki K olacak. Tüm kenar üç K gelecek. üç K bölü iki gibi saçma bir sayıyla uğraşacağım. Ben o yüzden buna iki K diyorum. Fenerbahçe'ye geldim, iki K yazdım. Peki C F iki çarpı iki K'dan dört K çıktı. Şurada dört K geldi. Tamamı altı K. Kare ise burada altı K. Burada altı K eşit olduğu için üç K'ya üç K geldi. Peki tanjant alfa karşı bölü komşu ne yazacağım? altı K bölü üç K. Eksi tanjant beta karşı bölü komşu iki K bölü üç K. Güzel insanlar, burada hemen şöyle yapın. K'ları bir götürün. Tamam mı? Ne geldi? altı bölü üç eksi iki bölü üç. İnatla sadeleştirmedim burayı. Niye? Paydalar aynı kalsın. Cevap da dört bölü üç geldi canlarım. Ve bu test de burada bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.